Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Tarihte bir ilk yaşandı ve Forza Horizon PlayStation'a geldi arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir durum açıkçası bu ve ben videosunu çekmekte bayağı bir geç kaldım biliyorum. Ancak şaşkınlıklar içerisinde oyunu birazcık oynamakla meşguldüm. Ya ben ilk önce dedim ki yani zaten insanlar Forza'yı biliyordur. Yani anlatılacak ne var ki zaten yılların oyunu falan diye düşündüm. Ancak yani bilgisayarı ya da Xbox'ında hiç Forza oynamamış milyonlarca belki de PlayStation kullanıcısı Forza Horizon 5'i oynamaya başladılar ve insanların tabii ki de akıllarında oyunu bilmeyenler özellikle de sorular varmış. Şimdi videoyu bilip de izleyenler diyecekler ki ya ne anlatıyorsun be abi, işine bak be abla falan. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Forza'yı direksiyon setiyle oynamaya bayılıyorum. Hani bu konuda benim hiçbir şikayetim yok. Tabii ki de fizikler bir simülasyon değil ama gene de direksiyonda fazlasıyla keyif veriyor. Yani eğer PlayStation'dan oynuyorsanız ya da fark etmez bilgisayardan ve direksiyon seti bağlama şansınız varsa mutlaka bir deneyin isterim. Bunu bir deneyimleyin. Şöyle söyleyeyim, ben hayatımda ilk kez Forza'yı Gamepad'den oynuyorum arkadaşlar. Hayatımda daha önce hiçbir şekilde herhangi bir Forza oyununu Gamepad'den oynamamıştım ve yani Gamepad gerçekten çok kolaymış ya. Yani fazla kolaymış. Hani arabaya kolay kolay spin attırmıyorsunuz. Eğer spin attıracak olursanız da bu sizin kontrolünüzde gelişiyor ve her şey çok kolay, güzel yani her şey. Öncelikle eğer Forza'yı PlayStation'ınızı ilk kez yüklüyorsanız ve ilk kez giriyorsanız oyunun girişinde sizden bir Microsoft hesabı isteyecek, bir Hotmail yazmanızı isteyecek Xbox'a bağlanabilmek için. Ben bilgisayarımdaki Forza'nın bağlı olduğu hesabı buraya da bağladım. Dedim ki acaba ne olacak, oradaki bütün ilerlemelerim ve arabalarım, galerim, param, her şey gelecek mi buraya? Girdim ve beni oyunu sıfırdan başlattı arkadaşlar. Sonra korktum, dedim ki ulan sıfırdan başlattık, ilerliyoruz bir de yani hani ya bilgisayarı sıfırlarsa bu sefer. Sonra bilgisayarda geçtim, kontrol ettim arkadaşlar, bilgisayarda da sıkıntı yok yani. İkisi de aynı cloud'a bağladım ama ikisi de eş zamanlı olarak çalışıyor. Hatta şöyle bir garip bir şey var. Ben aynı zamanda bir modifiye paylaşan bir insan olduğum için benim yukarıya aldığım övgüleri eğer PlayStation'dan Forza'ya bağlanırsam o övgü buraya geliyor. Aynı zamanda bilgisayardan sizinle paylaştığım o modifiye ayarları falan vardı ya. Oradaki kullanımlarınız halen daha aktif olarak bana para kazandırıyor tabii ki. Oyun içerisinde yani. <laughs> Ve eğer bilgisayardan oradaki günlük ödemeleri almazsam, PlayStation'a bağlanırsam o günlük ödemeleri buraya da alabiliyorum. Yani buradaki sıfır hesaba bedavadan para kasmanın bir yolunu bulmuş gibi bir şey oldum. Çok acayip. Bir de aynı yani buraya gelen, burada kullanılan hediyeler bilgisayarda artık kullanılamaz hale geliyor. Orada kullandıklarını burada kullanılamaz hale geliyor. Ama bizim bilgisayarımızdaki Forza o kadar zengin ki yani bu konuda hiçbir derdimizin çekeceğini düşünmüyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum oyun hakkında. Ben oyunun senkronizasyonuna, optimizasyonuna bayıldım. Kusursuz yapmışlar PlayStation'da gerçekten. Hiç bilgisayarda aylarca çektiğimiz sancıları burada çekmedik. Direkt hazır. Oyun kusursuz bir şekilde burada. Galiba başlangıçta bir iki eksiklik varmış ama sonra halledilmiş herhalde. Ben bu arada aynı anda sizlere anlatırken şans şarkı açmaya çalışıyorum. Çünkü bu videoda sizlere ilk kez Forza oynayacak insanlar, arkadaşlarımız için en hızlı gelişim yöntemlerini anlatacağım ve bunu kendi bilgim dahilinde söylemek istiyorum. Böyle internetteki hazır bilgilerle değil de kendi bildiğim en basit yöntemleri, en hızlı nasıl gelişeceğiniz, en hızlı nasıl para kasacağınız, en hızlı nasıl araba geliştireceğiniz, araba kasacağınız yöntemleri sizlere ileteceğim. Ya oyuna o kadar sıfırdan başladım ki oyunu ilk kez oynuyormuşum hissiyatlarım özellikle de başlarda çok çağrıştırdı. Bu arada ben videoya girerken seri de değişti ancak arkadaşlar seriler neden şans çarkı ya? Normalde oyunun ana menüsünde buradaki festival oynatma listesine girdiğiniz zaman arkadaşlar burada her hafta mevsim değişikliği oluyor ve her mevsimde ödüller var. Burada puanlar toplayacaksınız. Hep araba falan veriyordu. Eğer yeni araba yoksa ve eskileri de tekrar vermiyorsa bu çok daha garip ve sorgulanması gereken bir durum. Aklıma hemen Forza Horizon 6 geliyor. Acaba 6 ile alakalı neler olacak? Üstüne bir de GTA 6'nın ertelendi haberleri de çıktı. Bu serinin sonlarına doğru Horizon 6 hakkında artık ciddi gelişimler bekliyorum. Her ne kadar PlayStation 5'e oyun yeni gelmiş olsa da Forza Horizon 6'yı da çıkartıp iki oyundan birden para kırma ihtimalleri çok oldukça yüksek bence yani. Hiçbir duyuru ve hiçbir şey yok açıkçası Horizon 6 hakkında, bakalım. Forza Horizon'ın PlayStation'a gelmesiyle birlikte oyunun aktifliği bayağı bir arttı arkadaşlar. İnsanlar çokça konvoylar yapıyorlar. Birbirleriyle iletişim kuruyorlar ve birlikte modifiye günleri, drag yarışları falan yapıyorlar. Oldukça keyifli gözüküyor. Bizim ilk zamanlarımız geliyor aklıma. Ancak bilgisayardaki aktiflik birazcık daha düştüğü için ne bileyim. Ya da benim aktifliğim azaldığı için işte neyse. Şimdi normalde gelişmek için en hızlı yapacağınız şey tabii ki de arkadaşlar buradaki görevleri yapmak olacaktı. Buradaki görevleri yapıp aşağıdaki puanları toplayıp buradaki ödülleri alarak şans çarkı, araba ve para vesaire her şeyi toplayabiliyordunuz. Oğlum araba ödülleri var gözüküyor normalde. Burada bir yanlışlık var, oyunu kapatıp açacağım. Oğlum ne diyorsun ya? Niye bir daha bunları söylüyorsun bana? Şu ana kadar sıkıntısız çalışıyordu. Niye böyle şeyler oluyor? Oğlum şimdi arabalar geldi. Çok garip, ilginç bir durum. Evet pekala, Lexus LC 500 varmış. Cadillac CT5V varmış. RS6. Uy, mesela bu RS6'yı kaçırmayın. Seri ödülü de Ford Mustang DD ve RS7 2021, çok iyi arabalar var. Bunların hepsi benim bilgisayarımda var bu arada.
Welcome back, big man.
<laughs> Evet aynen. Kadının bana seslenme şeklinde Big Man yaptı. Ben yapmadım, arkadaşım yaptı. Bana narsist demeyin. Şuna bakın ne kadar az arabam var. Şaka gibi oğlum, yıllardır yüzlerce o kadar fazla arabam var ki. Yani burası çok garip hissettiriyor. Bir yandan da mutluyum yani. Özlemişim lan az araba babasına. Oyundaki her şeye sahip olmak çok hoş bir duygu değil bir süre sonra. <laughs> Bir de ben bu oyunu normalde bilgisayarda telif yeriz diye hep müzikleri kapalı oynuyorum arkadaşlar. Yayıncı modunda oynuyorum. PlayStation'da oynamaya başladığım zaman gerçekten müzikleri duyup o araba sürmek muhteşem, özlemişim ya. Ne kadar güzel bir duyguymuş. Ben hep sürekli kayıtta olduğum için müziksiz çekmek zorunda kalıyorum videoları. Şimdi müzikli çekeceğim. İnşallah telif yemeyiz. Telif yersek video iptal. Öncelikle bu haritada gördüğünüz bütün tabelaları arkadaşlar kırmaya çalışın. Ne kadar kırabilirsiniz o kadar iyi. Bu sizin gelişiminizi etkileyecektir, hızlandıracaktır. Onun haricinde burada süper şans şarkı ve şans şarkıları var. Bunlar seviye atladıkça, ödül kazandıkça, yarış kazandıkça falan geliyor. Arada bir hediye olarak iletim merkezinde de geliyor. Bunları her zaman açın. Buradan garanti ya araba ya da para zaten alıyorsunuz. Ya iyi kötü bir şeyler veriyor. Bazen çok iyi arabalar da verebiliyor. Bu araç koleksiyonundaki ödülleri toplayın. Şu anda mesela ödülümüz yok ama oluyor işte araç topladıkça. Onun dışında Horizon macerasına tıkladığınız zaman burada oyunun ana hikayesi diye adlandırabileceğimiz spesifik görevleri var. Buradaki görevler açıkçası yapmamanız hiçbir şey ifade etmiyor. Yapmak zorunda değilsiniz. Yaparsanız ama ödüller ve daha fazla görevler alırsınız. Burada asıl göstereceğim şey tabii ki de buradaki en hızlı ilerlemeleri yapacağınız şeylerden bir tanesi. Burada 10 puanlık online yarışı koymuyorlar. Çok ilgincime geliyor bu durumda. Öncelikle ben buradaki tamamlamak için temiz etap gerçekleştirin dediği ödülleri her zaman yapıyorum arkadaşlar. Bunu yapın. Bunlar zaten çok kolay. Ha oğlum ya, müzikle oyun çok iyiymiş ya. Oyun 2 puan daha arttı gözümde yani. Bir de bu süre yarışı farkındaysanız kimse yok yani. Bir de buradaki en önemli mesele tabii ki duvarlara çarpmamak arkadaşlar. Sadece temiz bir tur gerçekleştirseniz olay bitiyor. Tek yapmanız gereken şey dediğim gibi hem hayalete geçmek hem de duvarlara hiçbir şekilde çarpmamak. Aa! Mesela bunu yaşadıysanız hemen buradan etkinliği tekrar başlat deyin. O turu tamamlamayın çünkü yeni tura başlasanız da o turu da saymayacak. Buradan tekrar başlamanız gerekiyor. Ya oyunun bilmiyorum saçma bulduğum alanlarından bir tanesi de bu işte. Bu arada PlayStation'daki grafikler hakkında da konuşmak isterim. Yani bilgisayarla kıyaslayacağım ve ben bilgisayarda en ultra grafiklerde 2K çözünürlükte oynuyorum. PlayStation'daki grafik ayarları yok, sadece kalite ya da performans alıyorsunuz ve biz şu anda performans modunda oynuyoruz çünkü oyunu 60 FPS oynamak istiyorum ben. Diğer kalite modunu aldığınız zaman oyun 30 FPS'e düşüyor. Çok daha iyi bir görüntü sunma garantisini sizlere vaat edemez bence hiçbirisi ama o en azından oyunu akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bir de sizlere söylemek en çok istediğim şey oyunu var ya televizyonda oynamak. Şu an ben bilgisayar monitöründeyim. Ama oyunu televizyonda PlayStation'da oynamak muhteşem bir keyif ya, anlatamam. İnanılmaz keyif aldım oğlum. Dev ekranda arkama yaslanarak müzik dinleyerek araba sürdüm ve bu bana inanılmaz derecede keyif verdi. Forza'nın daha önce hiç o yönden bir keyfini almamıştım ve ilk kez farklı bir tondan öyle bir keyif aldım ve dedim ki ulan insanlar aslında çoğunlukla böyle keyif alıyorlar bu oyundan ve ben sadece video çekiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi 1 puan verdi. Evet, fazla bir şey beklemeyin, çok basit bir görev çünkü bu. Aynısının farklı bir versiyonu da var burada. Eğer böyle iyi arabalar istiyorsanız bir de burada böyle bu şekilde arabada deneyimlemiş oluyorsunuz. Mesela Rimac Nevara'ya biz şu anda sahip değiliz ve oyunun en hızlı arabalarından bir tanesi. Tek problemi <laughs> mesela bu hayalet online bir kullanıcı ve duvara çarptı. Neden mesela onun süresini benimle kıyaslıyor anlamadım. Rimac Nevera'yı böylelikle deneme şansı da elde etmiş oluyoruz yani. Abi Gamepad'den araba oyunu oynamayı normalde hiç sevmem bu arada. Hani bu bana keyif vermez normal şartlarda. Ama ne yalan söyleyeyim, Forza'yı oynamaktan gerçekten çok keyif aldım. Bir de Gamepad'den oynayanlar için şunu söylemek isterim bu oyun hakkında arkadaşlar. Yerinizde olsam eğer drift görevi yapmayacaksanız, ki drift görevi yapacak olsanız bile 4 çeker araba kullanmaya özen gösterin. Çünkü arkadan işte araba sürmek eğer çekiş kontrol sisteminiz kapalıysa fazlasıyla zor. Pek tavsiye etmem. Bunlar benim DLC arabalarım oğlum. Bunlar niye benim arabalarım olarak gözüküyorlar? Oha oğlum, DLC'lerimi vermiş bana. Normalde bilgisayarımdaki DLC'leri burada vermemişti. Çok ilginç. Benim bilgisayarda satın aldığım DLC'leri buraya Vermesi de bir garip yani. Aynı Xbox hesabı tabii. Vermesini de istiyordum açıkçası bir anlamda ama vermemesine de okeydim. Yani ve başlarda yoktu ve şu an ilk kez görüyorum DLC arabalarımın olduğunu. İlginç. PlayStation'da ben standart sürüme sahibim. Oha oğlum, herkes bilgisayardan bağlanıyor. Bir tek PlayStation'dan oynayan benim. İlginç. Normalde full PlayStation oyuncuları görüyordum online yarışa girdiğimde. Hadi şu bilgisayar kullanıcılarının eline verelim. Bu arada ben bilgisayarcıyımdır. Beni yanlış anlamayın. Hiçbir zaman PlayStation'cı olmadım. Bu arada stok bir M8 kullanıyoruz. Hiçbir şekilde modifiyeli değil. Oğlum salak mısın? Niye çarptın ona? <laughs> Dışarı ittin. <laughs> Ananı satayım, teşekkür ederim. Reis son düzlükte geçeceğim seni. Aa, geçtim. <laughs> Son anda üçüncülük. Şerefli üçüncülükler. <laughs> Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Eğer oyunu ilk kez oynuyorsanız şans çarkları bok gibi, asla iyi bir şey vermiyor. Yani eğer iyi bir şey çıkartıyorsanız, bu arada ben Forza Horizon 6 için iyi bir şey versin vermesin de kendim de çelişmişim birazcık. Bunu yorumlarda yazmıştınız, okudum da. Aslında orada söylemek istediğim şey, iyi arabaları birazcık daha zor almamız gerekti ama şans çarklarında birazcık daha iyi bir şeyler vermesi ve bu durumun, bu sürecin bizi mutlu edecek olmasıydı. Ancak o orta yolu Forza'nın bulamadığını anlatmaya çalıştım. Ya çok iyiydi ya da çok kötüydü çünkü bundan önce. Ancak düzgünce anlatamadım muhtemelen. Mesela şu 5 puanlık yarışı mı yapmak istiyorsunuz? Şuradan bakıyorsunuz. Araç kısıtlaması Super Hot Hatch B700. Yani B klasmanı 700 Super Hot Hatch lazım bize. Buradan Super Hot Hatch'i işaretledik, filtreledik arabalarımızı. Sonra da bir baktık burada neyimiz varmış. B sınıfı olması lazım. Golf R hali hazırda B sınıfı. Golf R'da DLC arabası bu arada, çok ilginç. Şu an halen daha buna sahip olabiliyor olmam. Mesela benim bilgisayardaki Forza'mda istediğim her yere ışınlanabiliyorum biliyorsunuz. Onun nasıl yapıldığını bilmiyorsanız eğer şurada bir tane ev var arkadaşlar. Buradaki evi satın alacaksınız. Tam olarak şurası. Bu evi satın aldığınız zaman artık haritanın herhangi bir yerine küçük bir ücret karşılığında ışınlanabiliyorsunuz. Arabayı sürmenize gerek kalmıyor. Ancak hızlı bir şekilde şuradan yeni kullanmış araçlar al diyerek oraya hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. En hızlı Forza Horizon Festivali'ne atıyor bizi. En hızlı para kasma yöntemlerinden bir tanesi de müzayede evidir bu arada arkadaşlar. Müzayede evinde belli başlı arabalar fazlasıyla değerli. Şimdilik herhangi bir müzayedeye gidelim. Niye yüklemiyor? Burada ucuz araba alıp pahalı araba satabiliyorsunuz. Bunun da böyle bir taktiği var ancak çok amele işi geliyor açıkçası bana yani. Bunu istemiyorum ben. Ancak birçok özel araba müzayede evinde oluyor arkadaşlar. Yüklenmiyor hiçbir şey. İnternette problem mi var? Şimdi ben kendi Golf'ümü modifiye etmek istiyorum ancak B sınıfı bir sınır vardı. O yüzden B sınıf sınırlarını aşmadan şuradan ufak ufak yükseltmeler yapacağım. Her şeyin spor tipini takayım. Çok da aşmayalım o yüzden. Ay anasını satayım, hiçbir şey değiştiremiyorum. Jantları da değiştirmeyeceğim anasını satayım. Zaten düştü bütün puanımız. Oha oğlum, Golf'ün böyle tamponu mu vardı lan? Ne zaman geldi bunlar? What? Ben ilk kez görüyorum Golf'ün body kit olduğunu. Aa çok iyi. Şurada küçük bir Lip takacağım sadece. Oy! Oğlum ben mi hatırlamıyorum lan? Tabii ben Golf'ü modifiye edeli de yıllar oldu arkadaşlar. Ay anasını satayım. Bu ikisini de takamıyormuşuz. Bu arada Varis Body Kit'e bayıldım. Harika gözüküyor. Oğlum şaka gibi ya. Her şeye saçma sapan bir puan verdiği için neredeyse hiçbir şey kullanamadım arabaya. Şaka gibi yani. Neyse birazcık beygir falan kazandık. <laughs> Modifiye ayarlarımı paylaşmayacağım sizle. <laughs> Bak şanzımanı değiştiremedim, şimdi vites ayarı yapamıyorum. Bilmiyorsanız söyleyeyim, eğer modifiye yapmaktan ben ne anlarım abi diyorsanız burada önerilen ayarlar var arkadaşlar. Buraya böyle hızlı bir şekilde girip istediğiniz herhangi bir klasmanı seçebilirsiniz. En popülerleri de şu şekilde bakabilirsiniz. Mesela buradaki yıldızlık popülerliği gösteriyor. En popüler S2'ymiş ve 389 basıyormuş. Ayarlama düzenleri bul diyerek bulabilirsiniz. İşte benim ayarlarımı da bu şekilde bulabilirsiniz. Benim ayar... Nerede lan benim ayarım duruyor mu? Aa, Golf'ün modifiye ayarını paylaşmadık mı biz? İlginç. Arabayı stok renklerine boyamayacağım. Hazır bir tasarım bulalım. Ya Golf'ün lacivertini severim ben arkadaşlar. Saçma sapan boyamanın bir anlamı yok. Lacivert Golf okey. Benim bu oyundan en büyük keyif alıyor oluşumun sebepleri de bu. Mesela orada bir görev var ve görev için bir tane 700 skorlu bir arabaya ihtiyacımız var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. O arabayı ben bu şekilde ellerimle yapıp yarışa hazırlayıp boyayıp her şeyiyle birlikte o yarışa girip ondan sonra o puan toplamayı seviyorum. Bence oyundan maksimum bir şekilde keyif alırsınız. Bir de bu şekilde birazcık oynasanız oyunu zaten siz de anlayacaksınız oyunun ne kadar hızlı gelişilebileceğini. Ananı satayım, buraya ışınlanamıyoruz değil mi? Allah, çok uzaktayız ya. Bak şimdi işte hızlı ışınlanımız yok. 20 milyon paramız yok. O evi satın alamıyoruz. İşte bu yüzden Horizon macerasını aslında yapmak lazım. Horizon macerasını yapınca birçok şeyi açmanıza izin veriyor. Ne var reis, ne istiyorsun benden? Takmışsın arabaya saçma sapan bir motor, gidersin tabii öyle. Ne var abi, ne konuya basıyorsun? Aa, her yere ışınlanmaya çok hızlı alışmışım arkadaşlar. Buna hiç alışık değilim. Şunu da kıralım aynen. Daha bak 46 tane parçaladım ama mesela şu an aşağıda daha fazlası yazacak bak. Toplam pano 53'te 250 diyor ya. Bak toplamda aslında 2200 tane kırdım. Çünkü bilgisayardaki veriyi alıyor oraya 2200 yazıyor. Ya Microsoft'u tebrik etmek lazım arkadaşlar. Bu oyunu PlayStation'a çıkartmak olabilecek en doğru şey. Bir de şu haritada gördüğünüz morluklar var ya, o morlukların içerisinde unutulmuş araçlar var. O unutulmuş araçları her zaman toplayın. Onlar da sonuçta galerinize artı bir araba demek. Artı bir de seviye atlatır sizi, şans şarkı açarsınız. Yeah, müzikli. Xbox arkadaşlarım da burada. Nice. Siz de benim Xbox hesabımı takip edebilirsiniz. Bilmiyorum arkadaş mı ekleniyor, takip mi ediliyor, tam olarak ne yapıldığından çok emin değilim ama. Üstün yetenekli zorluğu çok kolay bir zorluk ya. Hadi be aslan, bari şan şarkından bir şey ver ya aman. Neyse olur, X klası okeyiz. Birazcık daha özel nadir sesli elemento falan çıkarsa da mutlu olsak ya. Sesli elementoyu ben ilk şans şarkıdan çıkardığımda çok mutlu olmuştum. Black Panther'ın tasarımlarını kullanıyormuşum. Hadi beğeneyim. YouTuber o da. Ben hiç görsel tasarımları yüklemedim. Onları da yükleseydim oradan da bayağı para kazanırdık. Anasının nikahı. Şimdi bir de buraya mı gideceğiz?
Yey, yarış kazandığım için mesela bedava araba verdi bana. Hiç yoktan iyidir. Bakalım şans şarkından bir şey gelecek mi? Bir tane Forza Edition bir şey gördüm. Gitti korna yerde. En nefret ettiğim şey şunlar. Ayakkabılar, rujlar ve kornalar. Bir de dans hareketleri. Şu önümüzdeki rampadan 600 metre uçmamız lazım. Eski herhangi bir arabayla olur dedi. Biz de bakalım 600... Abi o ne ya? Bir şeye çarptım son anda. 600 metre nasıl uçayım? Aa. <laughs> Yani bu Ferrari de 340 gidiyor be oğlum. Pek gittiği söylenemez. 600 metre uçamayacak galiba ya. Ya 500 metre. Ah. Hay ananın nikahı ya. Aa. Bazen işte görevleri yapmak bu kadar kolay olmuyor. Mesela bir saattir arabalarla deniyorum ve hiçbir şekilde bu görevi gerçekleştiremedim. Ve anasını sattığımın arabası X-Class oluyor. Şimdi alacağım bu arabayı S1'den S2'nin sonuna kadar ittireceğim. Oh be. Allah'ım sonunda. Ya illa işte böyle bir dokunmanı istiyor ya. Benim verdiğim arabayla yapma kardeşim. Git kendine bir araba yap diyor. Onunla yap yani. Para harca ki para kazandırayım sana derdi. Allah'ım. Her şeyi yaptım. Şuradaki uçuşu da artık bir tamamlayalım. Artık şuradaki puanları da toplayalım kardeşim, yetti be. Ya bundan daha hızlı giden arabayı yapabilirim ama 600 metrede uçarsın be oğlum. 380 falan gidiyorsun işte. Daha ne olsun. Woo! Oğlum bayağı iyi, arka plana falan bak. 600 metre uçtuk diye sayıyorum artık. Değil mi? 18 metre daha. Şimdi tekrar uçmayı denemeden önce mesela bir şeye bakmak istiyorum. Mesela bu amortisörleri, özür dilerim, yayları şöyle yükseltirsek beni o kadarcık metre daha uçurmaz mısın yani? Birazcık ulan. Çok değil ha. Arabayı yükselttik sadece. Şimdi oraya uçabiliyor olman lazım ama başarısız bir uçuş olabilir bu. 600 metre uçacağız galiba. Başarısız ve olmadı. Allah'ım delireceğim. <laughs> Bir çıtır yalnızca daha geriden başlayacağım. Bu kadarı yetecektir diye düşünüyorum. İnşallah başarısız falan vermez. Saçma sapan şeylerle uğraşmayalım daha fazla. Abi hadi ya. Yani hızlı gelişmenin yolları dedik. Anasını sattığımın jump'ını bir saattir yapmaya çalışıyorum. <laughs> Aa, şaka gibi. Haydi oğlum. Ya Lamborghini'sin sen falansın. Hani abi saçmalama ya. Bak gene aynı hızda falan gidiyor. Birazcık böyle kenara doğru uçtum aynen. Artık böyle havayı delerek falan uçsun diye. Ver artık ne olur.
Evet. Ay arkadaş 4 puanımız kaldı ya. Üf, bir sürü süper şans şarkı. Hemen araya bunları açalım. Olabildiğince para kazanma amaçlı mesela. Ah. Bu arada gayet güzel Hot Wheels Ford Mustang verdi. Ya Hot Wheels modunu hiç sevmiyor olsam da 175 ile 200 alsaydık bayağı parayı kırmıştık aslında ama neyse. Bir daha çevirdik bakalım bu sefer. Mesela M3'ü tercih ederdim bu gerizekalı 10.000 yerine. Kesinlikle M3 tercih ederdim. Bir saniye bile düşünmezdim. Ama oyun işte. Ah, Bentley'i de alırdım mesela. Hep böyle boktan veriyor işte. Tekrar deniyoruz. Bu arada oyunu yani PlayStation'da hayatını ilk kez oynayan arkadaşlar benim bütün Forza videolarımı izleyerek oyun hakkında bir sürü trik elde edebilirsiniz. Benim yaptıklarımı yapın, zaten zengin olursunuz muhtemelen oyunda. Lan çekilin ya. Ay ananın. Abi şaka mı bu ya? <laughs> Şaka gibi değil mi ya? Allah Allah. Ananın hikaye. Arkadaşlar kameramın ışığı bitti, o yüzden webcam'ime geçtim, kusura bakmayın. Şu aptal görevi yapıyorum. Ya playlistlerin arkadaşlar görev süresini uzatmışlar. Normalde şurada bir tane 10 puanlık bir online yarış oluyor. 3 yarış üzerinden ama 10 puan veriyordu. Onun üstüne birkaç görev daha yaptığınız zaman ilk arabayı en azından rahatlıkla açabiliyordunuz 20 puanı. Ancak oradaki 10 puanlık görevi kaldırdıklarından görev süresi uzamış ve ortalama yarım saate tamamlanacak şey bir saate tamamlanmaya başlamış. Bu birazcık can sıkıcı. Evet, gördüğünüz üzere görevlerin çoğunu yaptım. Ortalama bir saatimi aldı ve arkadaşlar sonunda bir Lexus LC500 <laughs> kazanmaya hak kazandık. Kareye basarak galerimize ekliyoruz. Videonun başında da bir küsür milyon param vardı. Videonun sonunda da bir küsür milyon param var. Ancak olay da zaten şu arkadaşlar. Yani parayı harcadık. Bayağı harcadık. Hem araba aldık, modifiye ettik. Hem galerimize bir sürü araba ekledik. Aynı parada kaldık. Hiç paramız eksilmedi ve çok değerli bir arabaya sahibiz şu anda. Lexus LC500. Şimdi bu festivaldeki arabalar arkadaşlar her zaman özel arabalar oluyor. Festivalde çünkü çoğunlukla yani görevleri yapanlar alıyorlar ancak görevleri yapmayanlar alamıyorlar tabii ki. Peki bunun avantajı ne diyebilirsiniz? Pardon, diğer kamerama. Peki bunun avantajı ne diyebilirsiniz? Bunun avantajı arkadaşlar hemen size şöyle göstereyim. Müzayede evine geldik. Burada Lexus seçtik. Lexus LC 521'i onayla dediğimiz zaman, arattığımız zaman şu an gördüğünüz üzere bizim sahip olduğumuz araba piyasada yok. Satan yok. Müzayede başlat dediğimizde şu anki arabayı müzayede aracı dersek, sürmekte olduğumuz arabayı satamıyormuşuz. Harika. Evet, arabayı stok halinde 94 bine satabiliyoruz sadece. Ancak şimdi değişecek bütün mesele. Ay, arabanın body kit'i varmış. Woo! Arabaya 96 bin harcadım arkadaşlar. 900 beygir falan yaptım. Birazcık modifiye ettim. Ancak böyle en üst düzey bir performans sergilemedim. Sadece stok motoru yükselttim işte falan filan. Bunu yapıyorum çünkü şimdi arabamızı müzayedeye koyduğumuz zaman gördüğünüz üzere buradaki piyasası da arttı. Araba için yani aslında 20 milyon falan yapabiliyor olmam lazımdı. Bilgisayarımda olsam muhtemelen şu an burada 20 milyon falan seçebiliyor olmam gerekecek. Ancak gene 690 bine satılıyor. Muhtemelen Aradan birazcık zaman geçtikten sonra arabanın şu anki herkesin alabiliyor olduğu bu durumdan sonra arabanın değeri de artacaktır. Ve böylelikle yani bir arabadan 700 bin de olsa kazanabiliyordunuz. Aslında 20 milyon kazanacağınız garanti, ancak hemen kazanamayacağız muhtemelen. Bu da işte böyle bir taktik. Hem paramız azalmadı, birazcık galerimize araba ekledik. Araba modifiye ettik. Artık daha güçlü arabalarımız da var aynı zamanda galeride. Hatta şöyle performans sınıfına göre sıralayacak olursam X class bir arabaya da sahibim. S2 klaslarım da var. Böyle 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 işte arabalarınızın sayısı artıyor. Modifiyeli araba sayınız da artıyor. Görev yaptığınız için her klasmanda bir arabanız da olmuş oluyor. Her yola uygun, her göreve uygun bir arabaya belli bir süre sonra artık sahip olmaya başlayacaksınız ve stok arabalarınızın sayısı da gitgide azalacak. Ancak dediğim gibi bu oyunda para kazanmanın en büyük olayı para harcamak. Yani birazcık para harcıyorsun, çok para kazanıyorsun. Her zaman bu böyle oldu. Lexus arabamızda gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Aslında çok yakışıklı bir araba. Muhtemelen ben satmayacağım zaten. Hani galerimde durmaya devam edecek. Stok motorunu da yükselttiğim için çok böyle aşırı bir yüksek hızlı değil ama istesek çok hızlı gitmesini sağlayabiliriz. Ben şimdilik bu videoda bu kadar bahsetmek istiyorum. Çünkü daha anlatılacak aslında çok şey var ancak hepsini tek bir videoya sığdıramayacağım. Olabildiğince hızlı bir şekilde sizlere en hızlı gelişebileceğiniz en basit taktikleri söyledim. Bundan daha basit arkadaşlar şuradaki Horizon macerasını tabii ki de ilerletmek. Oğlum bir şey açma hakkım var ama açamıyorum. İlginç. Muhtemelen yapmam gereken bir tane görev vardır ama her neyse buradaki Horizon macerasında yaptığınız takdirde tabii ki de hem para hem de arabalar kazanmaya devam edeceksiniz. Üstüne bir de haritada birçok özellik açılacağı için o Horizon macerası ile birlikte o haritada açılacak özelliklerle birlikte para kazanmanızı ve görev yapmanızı kolaylaştıracak bir sürü şeye sahip olacaksınız. Ya eminim şu an böyle söylemeyi unuttuğum bir sürü bilgim dahilinde olan bir sürü şey vardır ancak söylemeyi unuttum. Şimdilik bu videoyu burada noktalandırmak istiyorum. Ben ya Forza'ya sıfırdan başlamak ilginç bir şekilde hoşuma gitti. Görev yapıyor olmak, boş olan galerimi doldurup güçlü arabalara sahip olmaya çalışıyor olmak hoş bir duygu yani. Unuttuğum şeyler bunlar bayağıdır. Her şeye sahipmişim gibi hissediyorum çünkü bu oyunda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de düşüncelerinizi ve paylaşmak istediklerinizi, bu oyuna yeni başlayanları bilgilendirme amaçlı söyleyebileceğiniz bilgileri siz de aşağıdaki yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni kardeşlere yardımcı olalım yani. Videomuzun kapak fotoğrafıyla da sizlere veda edeyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazlası için videoyu beğenirseniz de sevinirim. Yakında bir boks karşılaşmasına çıkacağım ve Türkiye'nin ilk profesyonel influencer boks maçı olacak arkadaşlar. Instagram'ımı takip edin siz de detaylı bilgi için. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.